Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, 2024 yılının hepimize sağlık, mutluluk, huzur getirmesini istiyoruz, diliyoruz. Özellikle hastane köşelerinde ya da evlerinde her noktada bulunan ve sağlık bekleyen, şifa bekleyen herkese de Allah'tan şifa diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Allah tez zamanda herkesin derdine derman olacaktır. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda Almanya ile ilgili çok çarpıcı ve bir o kadar da düşündürücü bir konuyu ele alacağız. Almanya Türklere kapıyı tamamen kapattı. Üstelik artık Türkiye'den göçmen almamak için, turist almamak için ellerinden gelen her şeyi açık bir şekilde yapıyorlar. Yapıyorlar ama inkar ediyorlar. Bunu nasıl yaptıklarını size detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu yayınımızda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı sevindirecek olan büyük bir müjdeyi de vereceğim. O nedenle bu yayınımızı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Bu fırsatı kaçırırsanız çok üzüleceksiniz. Biraz sonra bu müjdeyi sizlerle paylaşacağım. Değerli izleyicilerimiz, Almanya çok acil bir şekilde 2 milyon işçiye ihtiyaç duyduğunu, yurt dışından işçiye ihtiyaç duyduğunu açıkladı. Bu açıklamayı yapan kişi Almanya Başbakanı Olaf Scholz. Bu açıklamanın üzerinden 24 saat geçmeden maalesef Almanya Konsolosluğu, Türkiye'deki Almanya Konsolosluğu randevu sistemiyle ilgili bir adım attı. Ne yaptı? Aracı firma randevularımız dolmuştur dedi ve ben turist vizesi ya da başka bir vize için bu siteye girdiğim zaman maalesef randevu yok cevabıyla karşılaştı. Biliyorsunuz Almanya vizesi alabilmek için idata denilen bir aracı firma var. Bu aracı firmanın internet sitesine girenler gördü ki randevu yok. Randevu sistemi açık ama randevu yok. 6 ay sonraya bile randevu yok. Hangi tarihi yazarsanız yazın. Soruyor size. Seyahat tarihiniz ne zaman? Randevu talebiniz ne zaman? İsterseniz 5 ay, 6 ay sonrayı yazın. 2024'ün Haziran'ını yazın. Yine randevu yok arkadaşlar. Böyle bir durum var. Türkçesi şu. Artık Türk istemiyorlar.
Eğer öyle olmasaydı bu randevu sistemini açık bırakırlar ve insanlar girip randevularını kolay bir şekilde alabilirlerdi. Çıkıp Almanya Dışişleri Bakanlığı açıklama yaptı. Dedi ki biz dedi Türklere vize veriyoruz. Medyada yer alan haberler doğru değil dedi. Çıkın rakamları açıklayın bakalım. Kaç kişi başvurdu? Kaç kişiye vize verdiniz? Cevap yok. Arkadaşlar kontrolü olmayan bir durum. Kaç kişinin başvurduğunu açıklamıyorlar. Kaç kişiye red verdiklerini de açıklamıyorlar. Şu kadar kişi başvurdu diyor. Doğru mu? Hayır değil. Artık Türk istemiyorlar. Oysa ki bu ülkenin, Almanya'nın kalkınmasında en çok pay sahibi olan göçmenler Türkler. Almanya'daki en kalabalık nüfus göçmenler içerisinde Türkler. Ama bizi beğenmiyorlar, bizi istemiyorlar. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu Türkçesi şu. Bak kitabın ortasından konuşalım. Nankörlük demek. Türklerden ne zarar gördünüz? Buradaki Türkler çalışmaktan başka ne yaptılar size? Ha, içlerinde münferit olaylar vardır. Onları kenara koyuyorum. Ayrı bir şey. Hangi fabrikada Türk yok? Hangi mahallede Türk yok? Hangi iş yerinde Türk yok? Bir de bizi beğenmiyorlar. Arkadaşlar, Almanya her ne kadar Türk istemese de Türkler kapıdan, bacadan yine geliyorlar buraya. Evet, özellikle Türkiye'deki ekonomik şartlar ağırlaştıkça Almanya'ya, Fransa'ya, Hollanda'ya, İsveç'e, İsviçre'ye, Danimarka'ya, İngiltere'ye, Avusturya'ya, Belçika'ya göç edenlerin sayısının arttığını görüyoruz. 2023 yılında Almanya'ya 350 bin kişi iltica başvurusunda bulundu. Bunların büyük bir kısmı bizim vatandaşlarımız. Çeşitli nedenlerle iltica talebinde bulundular. Yani Almanya istemiyor, bizim vatandaşımız kapıdan bacadan giriyor. Şunu da söyleyelim bak net. İnsan kaçakçıları vasıtasıyla sakın ola ki buralara gelmeyin. Elinizdeki avucunuzdaki parayı sakın ola ki bu insan kaçakçılarına kaptırmayın. Buraya geldiğinizde de kimse size kırmızı bir halı sermeyecek. Bir, iyi bir dil. İki, diploma, lisans bir şey olacak elinizde. Almanya karpuz seçer gibi göçmen seçiyor kardeşim. Türkçesi bu. O nedenle gelip buralarda perişan olmayın. İşte benim amcam var, dayım var, bilmem neyim var, ona güveniyorum diye sakın yola çıkmayın. Buradaki insanlar ucu ucuna geçiniyor. Artı bir bakacak durumda değil kardeşim kimse. Eski Almanya yok, eski Avrupa yok. Eski gurbetçi de yok. Az önce anlattığım şartları sağlıyorsan atla gel. Hukuki yollarla gel.
Almanya vize vermiyor, kapalı. Yapacak bir şey yok. Bir sürü yöntem var. Başka ülkelere başvuranlar var. Onu yapan, bunu yapanlar var. Bunları başka bir videoda değerlendireceğiz. Ama şunu net olarak söylüyorum. Hayallerinize kavuşmak isterken elinizdeki avucunuzdakini kaybetmeyin. 8-10 bin euro para alıyorlarmış. Medyadan gördüm, okudum bu insan kaçakçıları. Aman kardeşim dikkat edin. Elinizdeki avucunuzdaki parayı bu hokkabazlara kaptırmayın. Görüyorum YouTube'da falan. Çıkın çıkın gelin diyorlar. Nereye geliyor? Kırmızı bir halı mı serecekler? Nereye geliyor? Almanya'da 2 milyon kişi 2 milyon kişi aşevlerinden her gün yemek alıyor. Bunu biliyor musunuz? Açıklanmıyor. Birileri de çıkıp Almanya ile Türkiye ekonomisini kıyaslıyor. Arkadaş, Almanya nere, Türkiye nere ekonomik olarak? Bu kıyaslamayı yapmak başlı başına zaten saçmalık. Biri elma, biri armut. Elma ile armut sadece ortak noktası meyve olmaları. Türkiye'de bir ülke, Almanya'da bir ülke. Geri kalan hiçbir şey birbiriyle alakası yok. Dünyanın en büyük 4. ekonomisi Almanya. Araba ucuz. Tamam, arabayı aldın ucuz. Burada üretiliyor. Ucuz mübarek yani. Ucuz tamam. Almanya'da satın alacağın arabayla mı karnını doyuracaksın? Ne yapacaksın? Araba ucuz. Tutturmuşlar YouTube'da görüyorum orada burada. Kardeşim bak, özellikle bu YouTube'da falan video yapan, sosyal medyada video yapan insanlar bilerek ve isteyerek Türkiye'deki insanları coşturuyorlar. Sanıyorlar ki burada ekmek elden su gölden. Yok kardeşim böyle bir şey. Böyle bir hayat yok. Yok. Eskiden de onlar. Ya burada Almanya'da emekli pek çok işçi ay sonunu zor getiriyor. Ha, sosyal yardımlar var mı? Var. Kabul ediyorum ve saygı duyuyorum. Başka bir şey ama ne öldürüyor ne de güldürüyor. Türkiye'den arıyorlar. Abi geleyim ben. Dayı geleyim ben. Amca geleyim ben. Ya gel de mübarek, ne iş yapacaksın burada? Ne iş yapacaksın? Mesleğin var mı? Yok. Ya diyorum ki bak, ben kendi akrabalarım da var. Ya şu dili bir öğren. Şu diplomanı bir al. Sonrası kolay diyoruz. Bak anlatıyoruz. Buraya gelmen, burada iş bulursun, daha kolay gelirsin. İnsan gibi gelirsin. Yok biz geleceğiz. YouTube'da ben izledim de bilmem neymiş de. Ya arkadaş bak, YouTube'da başka bir hayat anlatılıyor ama buradaki gerçekler bambaşka. Buna özellikle gençlerimiz inanmak istemiyorlar. Anlatıyoruz, inanmıyorlar. Sanıyorlar ki buraya gelmelerini istemiyoruz. Sanki Almanya benim babamın ülkesi. İyi bir dil öğren diyoruz. Kötü bir şey mi söylüyoruz? Mesleğinde uzman ol, sertifikanı al, diplomanı al. Gerçekten o işi yaptığını ispatla. Kötü bir şey mi söylüyoruz? Geldiğinde burada perişan olma diyoruz. Misafirlik 3 gün, 4. gün çalışmak zorundasın.
Bunu anlatırken de sakın yanlış anlamayın. Birilerini istemiyor da değiliz. Ya herkes hayallerine kavuşsun, gelsin, istediği arabaya binsin, istediği evini alsın, onu yapsın, bunu yapsın. Ama bu iş öyle hiçbir donanım olmadan elini kolunu sallayarak geleceğim, havalimanında benim cebime bir tane Mercedes'in anahtarını verecekler diye bir şey yok. Evin anahtarını verecekler diye bir şey yok. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Sadece Almanya değil. Hangi ülkede kardeşim hiçbir şey bilmiyorsan, işin gücün yoksa havadan sana para veriyorlar. Sen buraya mülteci kamplarında kalmak için mi geliyorsun kardeşim? Anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz. Gençler, kendinizi donatın, iyi bir eğitim alın, dilinizi iyi öğrenin. Sonra gelin hayallerinize kavuşmak için gece gündüz çalışın. Bu kadar basit. Şifre bu. Çalışmak. Ben Almanca öğrenmeyeyim. Öğrenme, tamam. Ne iş yapacaksın abi? Ne yapacaksın? Seni masa başında müdür mü yapacaklar? Almanca bilmiyorsun, hiçbir şey bilmiyorsun. Ben Türkiye'de bu işi yapıyordum. Ya mübarek yapıyordun da orası Türkiye. Burada ne konuşacaksın? Ne yapacaksın? Bir de herkes Türkiye'de şöyle bir şey var arkadaşlar. Kendisinin vazgeçilmez biri olduğunu düşünüyor. Bulunmaz biri olduğunu düşünüyor kendisinin. Senin gibi burada 85 milyon tane adam var. Sen kimsin? Sen kimsin de önce Alman seni alsın işe ya? Kimsin sen? İspatla, kimsin? İşte ben Türkiye'de şu işi yapıyorum da dil biliyor musun? Yok. Diplomam var mı? Yok. Onu yaptım mı? Yok. Bunu yaptım mı? Yok. Bırakın arkadaşlar bu hava civa işlerini bırakın. Mantıklı düşünün diyorum. Şimdi değerli izleyicilerimiz, geldik bu videomuzun başında söylemiş olduğum büyük müjdeye. Eğer siz de yurt dışında özellikle yaşıyorsanız ve Türkiye'de bir yatırım yapmak istiyorsanız, paranıza para katmak istiyorsanız, dünyanın ve Türkiye'nin en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Çanakkale ilimizin Asos bölgesinde, Kaz Dağları'nın eteğinde, dünyanın en önemli turizm noktasında. Plajı, denizi, doğasıyla herkesin ilgi odağı olan bu bölgede bir arsa sahibi olmak istiyorsanız Assos'un en büyük arsa projesinde satışlar başladı. Paranıza para katmak istiyorsanız ve Türkiye'de doğru bir yatırım yapmak istiyorsanız hemen tapunuzu alacağınız bu arsalarla ilgili detayları öğrenmek istiyorsanız bu dakikadan sonra anlatacaklarımı sonuna kadar dikkatli bir şekilde lütfen takip edin. Çünkü 40 yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat.
Bizim kanalımızın izleyicileri 500 metrekareden 20.000 metrekareye kadar çeşitli arsalardan seçebilecekler. Zamanınız varsa Türkiye'ye gidip arsaları görebilirsiniz. Zamanınız yoksa Asos Arsa ekibiyle, bu bölgenin en büyük arsa projesinin adı Asos Arsa. Onlarla aşağıdaki telefon numarasıyla hemen iletişime geçerek arsanızı seçebilir ve vekaletle kendi adınıza arsanızı alabilirsiniz. Arsanın tapusu Asos Arsa ekibi tarafından çıkartılacak ve size gönderilecek. Peki ne yapmanız gerekiyor? Şimdi sözü fazla uzatmadan anlatıyorum. Şunu söyleyeceğim. Sadece bu arsalardan bizim kanalımızın izleyicileri yararlanacak. Aşağıdaki telefon numarasını arayanlar yararlanacaklar. Kısa bir süreliğine özel bir fiyata. Kaç para? Şimdi anlatıyorum. Bildiğiniz üzere gerek yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın gerekse de Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımızın hep hayali bahçeli bir evi olsun, müstakil bir evi olsun, doğada olsun, temiz havası olan bir yer olsun, ulaşımı kolay olsun ve gerek yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için Türkiye'ye gittiklerinde hiç olmazsa kendi evimizde kalalım, yazlık bir yerimiz olsun ya da yaz kış yaşayalım ya da geleceğe dair bir adım atalım diyenler olduğunu çok çok iyi biliyorum. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, ana vatanımız Türkiye'nin cennet köşelerinden bir tanesi olan Çanakkale'de, Asos'ta, biliyorsunuz Asos dünya insanlık tarihinin en eski, en önemli noktalarından bir tanesi ve aynı zamanda Kaz Dağları'nın eteği, yani dünyada oksijenin, temiz havanın en çok olduğu noktalardan bir tanesi. Özellikle İngilizler İngiltere'den buraya çok ciddi anlamda ilgi gösteriyorlar. Arsalar alıyorlar, evler alıyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, burası aynı zamanda Midilli Adası'nın hemen karşısı. Denizi var, doğası var, ne ararsanız var. Bu bölge İstanbul'a 3 saat uzaklıkta, Kapıkule'ye 3 saat uzaklıkta, İzmir'e 3,5 saat uzaklıkta, Bursa'ya 2,5 saat uzaklıkta. Arabanızla çok rahat bir şekilde bu tarihi turistik yere, tatil yöresine, yaz kış yaşayabileceğiniz buraya ulaşabiliyorsunuz. Kıymetli izleyicilerimiz, eğer siz de benim bir evim olsun, arsam olsun diyorsanız şimdi ilk kez bu ekrandan bir projeyi sizlerle paylaşacağım. Lütfen anlatacaklarımı özellikle Türkiye'de yatırım yapmak isteyen, birikimlerini değerlendirmek isteyen vatandaşlarımız çok iyi dinlesinler. Asos Arsa adlı yeni bir proje Asos'ta başlıyor kıymetli izleyicilerimiz. 500 metrekareden 20 dönüme kadar çeşitli büyüklüklerde bölgenin en büyük projesindeki arsa satışları başladı. Biz de ilk kez buradan ilan ediyoruz. Bu arsaların hepsi imarlı, yani içerisine ev yapabilirsiniz. Şunu da söyleyebilirsiniz. Ya Fatih Bey, biz nasıl ev yapacağız? Avrupa'da yaşıyoruz, Amerika'da yaşıyoruz, Avustralya'da yaşıyoruz, Kanada'da yaşıyoruz ya da dünyanın başka bir ucundasınız. Bunu dert etmeyin. Asos Arsa ekibiyle irtibata geçtiğinizde önce arsanızı seçeceksiniz. Ardından da eğer ev yaptırmak istiyorsanız adımınızı atacaksınız. Asos Arsa ekibine durumu anlatacaksınız. Siz dünyanın neresinde olursanız olun onlar sizi bilgilendirecek ve gerekli tüm adımları sizin adınıza atacak. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, 500 metrekare olan bu arsaların başlangıç fiyatı, şu anki başlangıç fiyatı 1 milyon 600 bin TL. Yani yaklaşık 50 bin euro civarında. İster kendiniz, ister arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz birleşerek yan yana aynı yerlerde arsalar alabilirsiniz. Yani yarın öbürsü gün ev yapmak istediğinizde komşularınız, tanıdığınız, bildiğiniz insanlar olacak. Ev yapmak zorunda da değilsiniz. Bunu bir yatırım aracı olarak da görebilirsiniz. Bakın şu an Türkiye'de birileri kendilerini faize kaptırmış. 1 milyon lira yatırana 30 bin lira civarında faiz verdiklerini söylüyorlar. Ancak bu sürdürülebilir bir durum değil. Faizlerden daha fazla kazandıran toprak yatırımıdır, arsa yatırımıdır. Son 3 yıl içerisinde Türkiye'de gayrimenkul yani arsa fiyatları minimum 7 kat arttı arkadaşlar. O nedenle paranıza para katmak istiyorsanız sıfır risk arkadaşlar. Hiçbir risk yok. Üstelik imarlı arsa alıyorsunuz. Yani inşaat yapabilme iznine sahip arsalara sahip oluyorsunuz. İleride bunu çoluk çocuğunuz için yatırım olarak görebilirsiniz. Kendiniz için ileriye yönelik bir yatırım olarak görebilirsiniz. O nedenle bu büyük fırsattan sadece kanalımızın izleyicileri yararlanacak. Altını çiziyorum. Kanalımızın izleyicileri şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz artı 90, 505, 937, 57, 57 WhatsApp hattıyla irtibata geçebilirsiniz. WhatsApp üzerinden arayabilirsiniz ya da normal numaradan dünyanın neresinde olursanız olun arayabilirsiniz. Daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın size şunu net olarak söylüyorum. Gayrimenkul yatırımı yani arsa yatırımı size çok büyük para kazandıracak.
Şimdi niye bunu anlatıyorum? Özellikle bizi dünyanın pek çok noktasından izleyen kıymetli izleyicilerimiz içerisinde ya Fatih Bey biz işte biraz para biriktirdik, bunu ne yapabiliriz? Paramız erimesin istiyoruz diyorlar haklı olarak. Ben açık ve net bir şekilde arsa yatırımı yapmaktan korkmayın diyorum. Özellikle de imarı olan arsalara, yani şu an anlatmış olduğum Asos'taki bu arsa gibi arsalara yatırım yapmaktan sakın ola ki korkmayın. Paranıza para katacaksınız. Şimdi eğer çevrenizde bu ve benzeri adım atmak istediğiniz, birlikte yatırım yapmak istediğiniz arkadaşlarınız varsa bu videoyu lütfen gönderin. Bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Üstelik değerli izleyicilerimiz, hemen tapu devri yapılıyor. Yani siz arsayı almaya karar verdiğinizde hemen tapunuzu da alacaksınız. Bazı izleyicilerimiz şunu söyleyebilir. Ya ben inşaat yapmak istemiyorum, içerisine tiny house koymak istiyorum. Evet, siz 500 metrekare arsaya sahip olacaksınız. Bu 500 metrekarenin tek sahibi siz olacaksınız ve içerisine isterseniz evinizi yapın, isterseniz tiny house koyun. Yine bazı izleyicilerimiz bize şunu soracak. Çelik ev koyabilir miyiz? Evet, 500 metrekare arsa sizin. İsterseniz inşaat yaparsınız, isterseniz tiny house koyarsınız, isterseniz çelik evde yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı olan bir şey. Arsa yatırımı yaptıktan sonra bir kere paranız değerlenmeye başlayacak. Arsanızın değeri artmaya başlayacak. Diyelim ki içerisine ev yaptınız. Yazın ya da yaz kış yaşamak istediğiniz zaman gideceksiniz, evinizde kalacaksınız. Evde olmadığınız dönemde isterseniz bölge çok turistik bir nokta olduğu için özellikle yaz aylarında akın akın dünyanın pek çok noktasından turistlerin gittiği nokta olduğu için evinizi kiraya verebilirsiniz. Yani yatırımınızla kazanacaksınız hem de geliriniz olacak. Bölgeye çok büyük bir potansiyel var. Bakın sadece bizim vatandaşlarımız değil, Avrupa'da Almanlar, İngilizler bölgeye çok büyük yatırımlar yapıyorlar. Bilginiz olsun. Arsanızın bulunmuş olduğu noktaya yeni yapılan Çanakkale 1915 Köprüsü'nden otoyoldan gidebilirsiniz veya Bursa üzerinden gidebilirsiniz. Hepsi otoyol, ulaşım çok kolay. Arsanızın olduğu noktaya kadar her yer asfalt, elektrik, su, telefon, internet gibi hiçbir sorunu yok. Yani dağ başında bir yer değil. Çok çok önemli bir lokasyonda, yola sıfır arkadaşlar. Bakın açık net olarak anlatıyorum. Paranıza para katmak istiyorsanız bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Dünyanın neresinde olursanız olun, hemen şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefonlardan irtibata geçin. Arsanızın bulunmuş olduğu nokta doğayla iç içe, muhteşem bir havası var. Özellikle de Akciğer hastalığı olanlar, nefes darlığı olanlar bu bölgeye akın akın gidiyor. Çünkü dünyanın en zengin oksijenine sahip olan noktalarından bir tanesi. Alacağınız bu arsanın hemen yanında çok önemli bir proje başlıyor. Yani arsanızın değerini de arttıracak önemli bir ekoturizm, yani otel inşaatı başlıyor. Bu inşaatta tek katlı villalar olacak, hani öyle büyük devasa oteller falan değil. Siz de bu önemli projeye komşu olmak istiyorsanız, paranızın değerinin artmasını istiyorsanız yapacağınız şey çok basit. Hemen ekranın altındaki telefon numaralarıyla irtibata geçin. Hemen şimdi, çok düşünme zamanı değil. 500 metrekaresi 1 milyon 600 bin TL. Bu fiyat sınırlı bir sayıda arsa için kısa bir süre için geçerli. Bakın, ilk kez buradan ilan ediyoruz. O nedenle bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Şimdi bazı izleyicilerimiz şunu soracak. Ya Fatih Bey, ben dünyanın ya da Türkiye'nin başka bir ucundayım. Tamam, size inanıyoruz, yatırım yapmak istiyoruz. Ben Türkiye'ye nasıl gideceğim diyorsunuz. Kıymetli izleyicilerimiz, arsanın sahibi olmak için Türkiye'ye gitmek gibi bir zorunluluğunuz yok. İsterseniz Asos Arsa ekibine sadece arsayı satın almak için vekalet gönderirsiniz. Tüm işlemlerinizi yaparlar, tapunuzu alırlar, size gönderirler. İsterseniz Türkiye'deki bir arkadaşınızı, eşinizi, dostunuzu, akrabanızı gönderebilirsiniz. Asos Arsa'yla ilgili olarak aşağıdaki numaraları aradığınızda tüm bilgileri daha ayrıntılı bir şekilde alacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Bu fırsat 40 yılda bir ayağınıza geldi. Hem kendiniz için, hem aileniz için, hem bugün için, hem de yarınlarınız için gözünüz kapalı adım atabilirsiniz. Birikimlerinize birikim katabilirsiniz. Hiçbir ev yapmak zorunda da değilsiniz. Arsa ekmek istemez, su istemez. Hiçbir masrafı yok ve Türkiye'de en çok kazandıran yatırım araçlarının başında geliyor. Dövizmiş, yok faizmiş kıymetli izleyicilerimiz. Bunların hepsi geçici ve bunların hiçbiri arsanın yanından bile geçemez. O nedenle emlak yatırımı yapmak istiyorsanız, paranıza para katmak istiyorsanız bu fırsatı mutlaka değerlendirin. Şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz numaralardan hemen irtibata geçebilirsiniz. %100 güvenebilirsiniz. Bu projenin tamamı Emekli TV ve Türkçe Haber'in güvencesi altında. Net söylüyorum. Yani benim güvencem altında. Sonuna kadar güvenebilirsiniz. Gözünüzü kırpmadan bu büyük fırsattan yararlanabilirsiniz. Şimdiden Tüm vatandaşlarımıza, beni izleyen herkese, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen kıymetli izleyicilerimize hayırlı uğurlu olsun. Eğer zamanınız müsaitse aşağıdaki telefonla irtibata geçin. Türkiye'ye gidin, arsanızı seçin, arsanızı alın. Yok ben gidemiyorum diyorsanız da vekaleti göndereceksiniz. Sadece arsa satın almaları için vekalet veriyorsunuz. O kadar. Onun dışında başka bir şey yok. Tapunuza kavuşuyorsunuz. Bu kadar basit. Kapı kapı gezme dönemi bitti. Yurt dışında özellikle yaşayan vatandaşlarımızın yanlış yollara sapma, paralarını çarçur etme dönemini bitiriyoruz. Dünyadaki en değerli yatırım araçlarından bir tanesi olan ve Türkiye'de en çok kazandıran arsayı siz kendi adınıza tapulu bir şekilde ya da eşinizin adına, çoluk çocuğunuzun adına alıyorsunuz. %100 sizin tapulu malınız oluyor. Yarın öbürsü gün hayalinizdeki evinizi yapabilirsiniz. İsterseniz tapunuzu aldıktan hemen sonra da inşaatınıza başlayabilirsiniz. Çünkü bu arsalar imarlı arsalar. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu fırsatı kaçırmayın. Eşinize, dostunuza da lütfen bu videoyu gönderin. 500 metrekareden 20-25 dönüme kadar büyüklükte arsalar var. Birleşin, birlikte alın. Bakın bunu özellikle tavsiye ediyorum. 5, 6, 10 kaç kişiyseniz birleşin. Yan yana arsalar alın. Üstelik bu arsanın, bakın bu projenin en büyük avantajı şu. Yan yana arsalar alabiliyorsunuz. Çünkü satışa daha yeni çıktı. Seçme şansınız var. Bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Evet, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yarınınız olsun. Sevdiklerinizle beraber mutlu bir geleceğiniz olsun. Hoşça kalın.